Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videomda sizlere fincanlardan itecek, sibop iteceği, lifterlerden bahsetmek istiyorum. Yuvalarını yağladım, takmaya çalışıyorum şu anda. Bu iteceklerle alakalı ben her motor topladığımda altında kesinlikle bazı yorumlar görüyorum. Şöyle, usta itecekleri boşalttın mı? Boşaltmadıysan o araba çalışmaz gibi yorumlar görüyorum videomun altında. Evet. Şimdi şöyle, bu itecekler arkadaşlar yeni itecekler. Görmüş olduğunuz üzere. Kanalımda zaten itecek videosu var. Ve özelliğini, yapısını, her şeyini bahsettim. O videoya da bakabilirsiniz. Yani nasıl çalışıyor, çalışma prensibi nedir? Ondan bahsettim. İtecekten dolayı eğer ki içi yağ dolu olursa araba çalışmamazlık yapar mı diye aklımıza geliyor. Öncelikle yapar arkadaşlar. Fakat bu tip değil. Daha eski model BMW'nin M40 motorlarında, M43 motorlarında, General Motors Opel motorlarında şöyle parmak gibi olan uzun lifterler var. Su sibop itecekleri var. O sibop itecekleri arkadaşlar çalışma alanı çok uzun olduğu için onlar da bu bahsettiğimiz çalışmama olayı oluşuyor. Onun da sebebi şu arkadaşlar. Yani ne alaka, neden çalışmıyor açıksa içi yağ dolu diye neden çalışmasın, yani bir yerleri mi ıslatıyor bu yağ mantığını sorabilirsiniz tabii ki. Bu mantıkla yola çıkarak ben de izah edeyim size. Hem çalışalım hem izah etmiş olayım. Arkadaşlar içi yağ dolu olduğu zaman fincan çok çıkıyor. Yani çok çıkıntılı oluyor. Eksantrikte üstüne bastığı zaman fazla dolu, içinde yağ fazla var ve altındaki basmış olduğu sibop açık kalıyor. Açık kaldığı zaman da kompresör sıkıştırmasını motor yapamıyor. Yapamadığı için de araç, yani daha doğrusu motor çalışmıyor arkadaşlar. Onun için o büyük olan, uzun olan lifterleri boşaltıp öyle takmamızda fayda var. Fakat bunları boşaltmamız gerekmiyor. Bunlar zaten içi dolu, yağla içi dolu geliyor. Bakın sıfır ama içi dolu geliyor. Neden? Mantığı nedir? Madem çalışmayacak araç, neden bunu fabrika İNA marka üretilmiş ve içi İNA marka Ve içi yağ dolu. Ne alaka yani? Onun için bunlar da arkadaşlar içini boşaltmanıza gerek yok. Tam tersi. Tek elimle bu arada ben bunu oturtturamıyorum. Tam tersi boş olmasında değil, <laughs> dolu olmasında fayda var. Yani motorun yağlama yapmasını beklemeyecek. Çok fazla şakır şakır vurmayacaktır. En azından içinde yağ var. Çalışmayla bozulmaz, kırılmaz. Yağ basınç içine gelene sibobu ayarını yapana kadar en azından o yağla idare edecektir. İçinde yağ olması daha iyidir. Kuru kuruya kesinlikle bu tarz sibop iteceklerini, lifterleri takmayın arkadaşlar. Yazık günah. Takılmaz. Öbür uzun olanlar motorun çalışmamasına sebep olacaktır. Onları içini boşaltabilirsiniz. Onların da içini boşaltma olayı şöyle, mengenede sıkıştırıyoruz genelde. Ben öyle yapıyor idim. Mengenede sıkıştırıyorum ve o sıkıştırmadan kaynaklı içindeki yağ boşalıyor. Yani tamamen onu da dağıtamıyorsunuz zaten. Onu dağıtmak da sıkıntılı biraz. Bu konuyla alakalı sizlere bilgi vermek, bilgi paylaşmak istedim. Hepsi bundan ibaret. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın. Hayırlı günler.